Bir insan burnunu, gözünü, alnını, saç şeklini, kollarını, kilosunu beğenmeyebilir mi? Olabilir. Kendisini güzel görmüyor olabilir. Peki dünyanın güzeli kim? Bembeyaz insanlar mı güzel? Simsiyah insanlar mı güzel? Şimdi dünyada beyazlar sayısal bir çoğunluk taşıyorlar. Hep beyaz güzel kabul ediliyor. Yarın dünyada 8 milyarın 7 milyarı siyah ırktan olsa beyazlar komik görülecekler. İzafi değerler bunlar. Çok televizyon izlersen, çok artistlerin resimlerine bakarsan onlara bakıp kendini tipsiz görürsün. Halbuki o beğendiğin insan vücudunu boyuyor, kaşlarını boyuyor, kendisine şekil veriyor, derisini çektiriyor, o halde duruyor. Zavallılar 100 kazanıyorlar, 70'ini bakıma veriyorlar. Sen tertemiz Allah'ın yarattığı doğallıktasın. Yani bir ağaç, ona bakan gözle güzel olur. Bu ağaçlar ne kadar tipsiz diyen birisi olabilir. Ağaçların kökünü kurutacak halimiz yok. Baktığın tipler seni etkiliyordur. Allah'ın tabii yaratmasına bak. Yapay güzelliklerden uzak dur. Kendini beğenirsin Allah'ın izniyle.